Beni bana sen. Neydi lan? Yapamayacağız galiba, biz gülmekten onu çekemedik çok. <laughs> Sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla. Ya ne yaptın?
Şöyle oldu parmağım.
Beni hiç niye bu oldu peki?
Çünkü
Beni duy, beni gör, beni anla, beni banka gibi soy. Kız beni üz, bana söv, babam gibi döv. Aa, beni al ya götür ya da göm ya da ele dön. Gitme kaybedince daha çok seveceksin biliyorum, hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Ra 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 ra. Oğlum ortam acayip değişmiş ama yalnız sen az önceki video. Gitme kaybedince daha çok. Sen ta yukarı koysaydın ha. Alamasaydık telefonu. Gitme kaybedince. Gitme kaybedince daha çok seveceksin. Siktir.
Niye oldu?
Hadi bir daha. Gitme kaybed Gitme kaybedince daha çok seveceksin biliyorum, hiçbir anlamı yok yokluğunda, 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 yokluğunda. Yok, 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 yok. Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altında elim taşında. Gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla. Yalnızım yok sırdaşımda.